Allah. Merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Crazy Craft'ı kuracağız. Çok popüler olan bir mod Crazy Craft. Açıklamada linkini vereceğim hatta. Oradan direkt link zaten. Çok kolay bir şekilde indirebileceksiniz. Buradan otomatik kurulum zaten. İndirdiğiniz jarın içinden bu dosya çıkıyor ve bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Açalım. Kur diyeceğiz ve bu kuracak. Ama arkadaşlar ben bunu şimdi iptal ettim çünkü bir hata yaptım. Arkadaşlar şuradan çalıştırdan appdata yazıyorsunuz. Appdata. Ben açıklamada yazacağım. Videoda tam duyamamış olabilirsiniz. Roaming nokta Minecraft. Bunu şu Minecraft Launcher'e şey yapalım da sonra sıkıntı çıkmasın. Buradan içindeki hepsini siliyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya çünkü Crazy Craft'ı kuracağız. Launcher'ı açalım, 1.7.10'u kuralım. 1.7.10'u. Evet. Zaten gelmeye başladı, görüyorsunuz. Şöyle ben ismimi yazayım. 1.7.10'u kuracağız arkadaşlar. Play dedim. 1.7.10'u kuruyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki her bilgisayara göre değişir bunun uzunluğu, kısalığı da. Bu biraz uzun sürer arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft 1.7.10'u kurduk. Şimdi bundan çıkalım. Crazy Craft mod paketi Türkçe olacak değil. Ok diyeceğiz, kur diyeceğiz. Ve bu kuracak arkadaşlar. Evet gençler, Crazy Craft kuruldu. Gençler, Minecraft kurduk. Crazy Craft'ı. Linkleri açıklama kısmında unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.